Tatlı makarna yapıyoruz.
Yarım ölçüyle meyveli bir sos hazırlayacağız. Şöyle kabımıza döküyoruz. Böyle yarım su bardağı da suyu koyuyoruz içerisine. Evet, aferin. Benim kızım da bana yardım ediyor. Evet, benim kızımla beraber o.
Meyveli sosumuzu pişireceğiz.
Evet,
Zaten arkasında yazıyor nasıl yapılacağı. Sadece yarım ölçüyle yapıyoruz. Sosumuz kıvam aldı. Şimdi bu soğurken krebimizi yapacağız.
üç yemek kaşığı unumuzdan krep yapacağız.
Az yapacağımız için çok fazla krep çıkmasını istemiyoruz.
üç yemek kaşığı dolusu koydum. Bunu şöyle bir eleyeyim. Güzel olur elediğimiz zaman. İçerisine bir paket şöyle vanilya koyacağız. Bu çünkü tatlı bir e, krepimiz olacak. Şöyle. Yarım su bardağı sütümüzle beraber şöyle unumuzu güzelce çırpıyoruz. Güzelce pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpacağız. Unumuzla sütümüzü güzelce çırptık. Şöyle içerisine bir yemek kaşığı dolusu da şeker atıyorum. Ve güzelce şekerin de erimesini sağlayacağım çırparak.
Şimdi burada krep tavası olmadığı için normal tavada yapıyoruz. Tavamızı birazcık yağladık. Şöyle bir peçeteyle yağını dağıtıyoruz. Bu arada arkada da ayva tatlısı yapıyoruz. Bunun da tarifi gelecek. Ve krebimizi döküyoruz. Zaten bayağı az bir hamur oldu. Çeviriyoruz krebimizi.
Evet.
Şimdi kreplerimizi hazırladık. Şöyle sarıyoruz. Ve makasla böyle kırt kırt kesiyoruz. Kaçtı bir tanesi.
Kestiklerimizi böyle
Makarna gibi açıyoruz uzun uzun.
sosumuzdan üzerine döküyoruz. Yani biz meyveli bir sos yaptık ama hani isteyen çikolatalı sos değişik. Yani nasıl ellerinde nasıl soslar varsa onlarla da yapabilirler. Ve üzerine şöyle kırıkladığım cevizleri koyuyorum. Yani üzerine koyduğumuz şeyler herkesin zevkine göre değişir bence. Yani bunun üzerine çeşitli meyveler falan da konabilir. Bence bu bir nevi waffle tarzı bir şey oluyor.
Evet. Tadıma geçiyoruz.
Yani çok güzel olmuş, çok beğendim. Ee, bu üzerine yaptığımız sos da hafif bir ekşiliydi zaten. Ben çok beğendim. Waffle'ın değişik bir versiyonu olmuş bu. Ee, yapılıp yiyilesi bir şey. Yani üzerine katılacak şeyler kişinin damak zevkine göre değişebilir bence. Gayet güzel yapılıp yenir.